Selamünaleyküm. Oyuna biraz geç başlatmışız. Yani oyuna geç başladım demeyeceğim. Kaydı geç başlatmışım. Ne güzel konuşmuştum. Minyonlar gelmeden önce falan sıkça sorulan sorular vardı. Onlarla alakalı falan konuşmuştum. Güzel bir kill de aldık. Gank yedik tabi. Oradan bir öldük. Şöyle. Bak şöyle dürtebiliyoruz. Ha, ona sıçradı da şey yapamadım. Ultim geldi. Tamam, sektirdi. Ama ölecek herhalde. Demin sıçrasını atmıştı. O yüzden biraz rahat oynadım. Karşılıklı sıçralarımızı attık. Tamam. Ya Brand'le agresif oynamasını severim ben de. İşte o oyun başlangıcını çekemedim. Daha tam alışamadım ya. Şunu da alalım. Alamadık. Ben base atayım mı? Gerek yok gibi de dur atalım ya. Bir pabuç alalım gelelim. Gelirken de konuşayım. Şimdi ilk item Rylai alacağım. Normalde mana sıkıntısı çekmemek için siyah ateş falan da alınabilir. Hem yakmadan dolayı. Ama mana sıkıntısı çekmeyeceğiz. Şuradan mana akışı yüzü girdim. Yine buradan pratik zeka girdim. Onlar manamızı tazeliyorlar. Rylai alacağım. Yavaşlatalım. Q tutturalım. Gerçi bu Q'muzu engelleyecek ama olsun. Şöyle yine çarptıralım ona. Hatta şöyle niye ben Q tutturamıyorum? Beklemediği anda geri giderken attım ama ona yine bak şöyle sektirip ama o bizi tuttu. Tamam, sıkıntı yok. Yani şu an güçlü durumdayım. O yüzden agresif oynayabilirim. Ya hayvancılıkta para var mı diye soruluyordu da onu anlatmıştım. Şimdi anlatamayacağım. Oyunun artık hareketli dönemlerine geldik. Şöyle arkaya yine sektirelim onu. Böyle ufak ufak dürteceğiz onu. Aslında var ya, şeyini alabilsek. Tamam, aldık. Güzel. Minyonlar gelince ona bir ulti deneyeceğim de. Ama döner mi o zamana kadar? Öldü bence ya. Yani yanında minyonlar olduğu için şu an fena değiliz. Ya sana niye değmedi o? Şuradan bir de plate alalım. Valla şimdi video başında anlattım ya. Neyi anlattım neyi anlatamadım onu da bilmiyorum. Aynı tekrara düşmemek için çok da konuşamadım da. Ben diğer kanalımın şeyini koyayım arkaya. Görüntüsünü. Hayvancılıkla alakalı bir kanalım var. Oraya da sorular geliyor. Buraya da geliyor. Böyle oyun başlarında bir dakika giderken konuşalım. Oyun başlangıcında böyle minyonlar gelene kadar kısa otuz saniyelik böyle sorular falan soruları cevaplıyordum da. Bunda da anlattım. O kar zarar olayını falan anlattım. Ama kaydı başlatmamışız. Şu anda da ne anlattım ne anlatmadım bilmediğim için. Ama orada kontrol sistemi var, onu gördük. Bu biraz daha oyun odaklı olsun. Çok sohbet edemeyeceğiz bunda. Şimdi diğer kanalda canlı yayın falan da açıyorum.
Canlı yayınlarımız da fena değil. Keyifli geçiyor. Hatta o canlı yayınlar bana şöyle bir ümit verdi. Dedim biz bunu Kick'te de yapabiliriz. Bakalım olursa inşallah deneyeceğim. Kick'te de canlı yayın açmasını deneyeceğim. Ama orada LoL falan oynamam da tabii. Böyle hayvancılık üzerine ahırda hayvanlarla falan böyle canlı yayınlar açmayı düşünüyorum. Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Bence tutar gibi. Ya çok tutup tutmaması da önemli değil de ben burada da mesela canlı yayın açarken baya keyif alıyorum. Sohbet ediyoruz. Ya o niye ölmedi ya? Şimdi buralara gelecektim bu. Gerçi orayı görüşledik. Bu taraflarda olabilir. Şuralarda olabilir. Dürttük mü? Dürttük. Tuttuk mu? Tutamadık. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam, geleceğini biliyorduk. Şöyle talona şunu keseyim de bana yaklaş. Gelmiyorlar değil mi? Biz bota gitsek. Ultimiz falan da var. Vakit kaybı olur mu ki ya? Keşke Mel'in üstüne oynasaydık. Gelmeseydik buraya. Bakayım Caitlyn. Görüş yokmuş burada. Güzel. Ona ultiyi de atalım. Ölsün. Ölmedi mi o? Tamam. Ölmesi lazım diye. Şimdi Mel'e de gidebiliriz. Ultim yok ama sıkıntı değil. Bunun bize skill'i sektirdiği skill'i biraz kötü bir tabir oldu da. W'su mu? Şu kullandığı W'su mu oluyor? yedi. Tuttum. Bence tuttum. Aynen. Öldü. Öldün öldün. Valla ben Brand oynamasını çok severim. Kanalda var. Bir iki video daha var Brand'le alakalı. Hatta Jungle'da falan da oynamıştık herhalde. Tabi el soğukluğu var. Aslında ben Q fullerdim ya. Oyun bak E'yi yakıp söküyor, söndürüyor diye. E'ye verdik de. Tamam, base atalım. Rylai bitti. Hep neden Rylai alacağım falan hep anlatmıştım da şimdi kaydı başlattıktan sonra mı anlattım, ilk başta mı anlattım onu çok bilemiyorum. Şimdi şuraya gidebilirdik. Ama çok ters kalabiliriz. O yüzden mid'e geldim geri. Şuna yine baskılı bir oynayalım bakalım. Burayı bir itelim. He, artık arka minyonlar direkt ölüyor. Oradan sektiremeyeceğiz. Şimdi bota doğru gideceğim ben. Sıkıntı yok. Sen dürtebilirsin. Ha, Qiyana da geliyor. Gelsin. Bot kaçtı ama. Şuraya saklansak, burada görüş yoksa eğer. Görüş varmış herhalde. Yok, yapamadım. Gankleri atamıyoruz. Şöyle Talon benle gelse ama burayı da görüyorlar. Şuradan beni kapatırlar belki.
Tamam, öldü o ya. Zehri ölür. Öldü de. Şunun da bir önünden çıksak. Swain var mı bir şeyler? Tamam, Mel burada. Buraya gelmedi. Bekleyeceğiz. Sıçrasını aldık. Ben de atayım. Hatta ultimi de atayım. Bayağı ne var ne yok bıraktık ya üstüne. Gerek var mıydı ultiye? Bence gerek yoktu. Ama altmış saniye. Niye kullanmayalım ki? Zaten şimdi base atacağım, geleceğim. Bazen beklettiğim için kill kaçabiliyor. Öyle olunca da üzülüyor insan. Kullanalım. Şuradan bir plate alıp hemen gideceğim geri. Şimdi başta uzun uzun anlattım da şu an kısa geçeyim. Hayvancılıkta para var mı diye falan soranlar oluyor. Diğer kanalda özellikle çok oluyor. Bu e, kanalda da bir videoda gelmiş öyle bir soru. Ya para var da başarı oranı düşük ya. İyi araştırmanız lazım. Şu an benim dördüncü yılım. İşte üç yılın videolarını çektim hep. Neler başımızdan geçti, neler yaşadık. Bunları çekmeye çalıştım diğer kanala. Oraya S S verseydik iyiydi. Ben bota gidiyor diye düşündüm. Neyse. Keşke lane'i itip gitseydik. Şimdi böyle iletişimdeyiz ya. Ben de başlayacağım, ben de aldım falan diye hep iletişimdeyiz. Fikir falan danışıyorlar genelde. Her on başlayanın yedisi ilk yılı dolmadan bitiriyor. Bırakıyor yani. Bırakmak zorunda kalıyor. Bir daha atalım ultiyi. Braum zor ölür diye attım. Oradan kill alamadık da. Önemli değil. Şurayı alalım. Ha, ne diyordum? Her on başlayanın yedisi ilk yıl dolmadan bırakıyor. İkisi de ilk yıl dolduktan sonra bırakıyor. Yani yüzde on falan başarı var diyebiliriz. Ama ayakkabı bitmiyor. Ben gitmeyeceğim. sekiz yüz olsun da öyle gidelim. O sırada da şuradan ejdere gelelim. Ormanda da güzel bu arada Brand. Hatta bufflandı diye biliyorum. Son şöyle bir, bir yama önce mi? Ne bufflanmış olması lazım. Şu an güçlüyüz ya. Son vuruş olursa yine sekiyor bu arada. A F F verdiler. Kısa oyun oldu ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Belki arkasına bir tane daha koyabilirim. Belki.